Gel sen.
Sayın Bakan, müsaadenizle efendim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bir de hediye. Sağ olun.
Ee, biz böyle sizin desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz. Ee, evet.
Çok teşekkürler. Aynı bir mukabele Sayın Bakanım.
İnmemiz mümkün deniyor. Şimdi bu kalenin eteğinde üç yüz tane yapı vardı şurada. Belediye binamızı da yıktık. Şu yeni yerimizi satın aldık. Burayı park yaptık. Burada tarihi bir yapı var. Bu tarihi yapı da daha güzel ortaya çıkmış oldu.
Kentsel dönüşümü, on sekiz megawatt güneş enerji santrali, bilim merkezi, Abide Köprülü Kavşağı'nı, Karakoyun Köprülü Kavşağı'nı, altmış üç ring hattını ücretsiz, çocuk trafik eğitim parkını, robotik ve kodlama atılımı, on yedi gençlik merkezi, kırk yedi spor salonu, yirmi beş kırsalda beton yol, Gap Vadisi dördüncü etabı, Akabe Mesire Alanı, Akçakale.